Evet değerli izleyenler, sevgili Alya Emlak takipçilerimiz, bugün sizler için Balıkesir Gönen Balcı Dede Mahallesi'ne geldik. Burası ayrıca benim kendi köyüm. Bugün sizlere tek parçadan oluşan on bir bin beş yüz metrekarelik sol tarafında biraz e, eğimi olan tek parça tarlamızın tanıtımı için sizlerle buluştuk arkadaşlar. Tarlamızın çekimine başlamadan önce bir parça gerimizde resmi yolumuz bir parça gerisine kadar mevcut. Arabamızın gelmiş olduğu şu alt yolda, ben otuz beş yaşındayım, otuz beş senedir olan tarladan tarlaya geçiş dediğimiz yol. Bu yol hiçbir zaman kapanmadı şimdiye kadar. Herkes bu yoldan geçti. Yolun bittiği yerde çekimini yaptığımız on bir buçuk dönümlük on bir bin beş yüz metrekarelik tarlamız başlıyor. Bundan sonraki yerlerde de tanıdıklarımızın yerleri var. Biz burasını hayvancılık olarak kullanıyoruz. Buradan hayvanlarımızı kapatıyoruz. Toplamda yüz dönüm, yani yüz bin metrekare içerisinde koyunlarımız yayılıyorlar. Çeşmesi mevcut. Tek havlu altında. Fakat satılık olarak sadece on bir bin beş yüz metrekaremiz, on bir bin beş yüz metrekarelik yerimiz satılık. Az yukarıda yirmi dönüm bir yerimiz var. Yolun en sonunda. Onun çekimini yapmıştık zaten. Evet, tarlamızın tanıtımına başlamadan önce şöyle hafif bir meyil olduğunu tekrar belirtelim. Fakat üç kısımda, oraya çıkmadan önce üç kıs-, en üst kısımda, e, düz bir arazi mevcut. O arazide ekilebiliyor arkadaşlar. Tarlamızın alt kısmı şöyle. Burası da düz arkadaşlar bu arada. Köye de mesafe olarak çok uzak değil. Köy buradan gözüküyor. Yazdan, e, kalmış çekimlerde fotoğrafları yükleyecek arkadaşım sizler için. Evet, burası da şurada, şu tarlamızın sınırlarının içerisinde şu ağaçtan olduğu yer. Hemen bunun yanında ufak bir dere mevcut. Su akıyor buradan arkadaşlar. Köprüde az geride. Oranın da çekimini yapacağım ben sizler için. Şurasının temizlenmesi gerekiyor. Büyük de bir alan var burada. Hayvan bakacaksınız, buraya bir yer yapabilirsiniz. Korunaklı bir yer burada. Etrafında kavak ağaçları var. Ee, en üst tarafım, en üstteki yolumuz arkadaşlar Cambaz Fındıklı yolu. Güneşli, Cambaz Fındıklı. Alt tarafımızda tekrar Güneşli, Balcı'da Balcı, EKŞİDERE ve DAGILICASI. Kaplıcalarıyla ünlü DAGILICASI tesisleri mevcut. Tam ikisinin ortasında burası. Buraya nasip olursa yirmi dönümlük yer satılmasa ben kendim şahsım olarak oraya ceviz ekeceğim. yedi yüz elli kök düşünüyorum. Buraya da aynı şekilde düşüncelerim mevcut. Tabii biz <clears throat> bu işin ticaretini yaptığımız için müşterisi çıkarsa tarlanın tapusunu satıyoruz. Artık alan arkadaş ister ceviz eker, ister badem eker, ister hayvancılık yapar. O onun arzusuna kalmış bir şey. Ee, yerin çekimi için şöyle size içeri doğru gö-, götürelim, gösterelim. Tekrar söylüyorum, biraz meyil var fakat üst taraf Düz bir kesim ve biçilebiliyor, ekilebiliyor arkadaşlar. Manzarası da çok güzel buranın. Üst taraftan da tek bir tarla e, haricinde resmi yol yukarıdan var. Bir tarladan tarlaya geçiş mevcut. Evet, yerin üst kısmına doğru çıkalım. Evet değerli izleyenler, tarlamızın üst kısmındayız şu anda. Burası daha düz bir arazi. Düz olmakla beraber ekilebilir bir arazi. Büyük ağaçlar sınırımız. Ağaçlar sınırımızın içinde ayrıca. Şöyle size yakınlaşmak istiyorum. Şu parmağımla nacizane göstereceğim yerde büyük bir çiftlik var. Karşıda komple Gönen arkadaşlar. Hakim bir tepe olduğu için rüzgarlı bugün. Güneş olsa da rüzgar hissettiriyor. Evet, yerimizin üst kısmı burası. Tekrar sınırlarla çevrili. Çok büyük meşe ağaçları var burada arkadaşlar. Hemen sınırlarımız belli. Şu üçlü ağaca kadar sınırımız. O ağaçların hepsi burada. Evet, benim çocukluğumda yazın güneşten korunan koyunları hep burada bulurdum. Bu ağacın gölgesinde yatarlar, güneşten korunurlar. Evet, yerimiz bu şekilde dönüyor. İçinde dediğim gibi sekiz on tane tam ortasında, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tarlanın ortasında olmakla beraber kıyılarında otuz kırk tane büyük ağaç mevcut olan on bir bin beş yüz metrekare tek parçadan oluşan Balcı Dede Köyü'nü kuş bakışı gören, hemen tarif edeyim size. Şu ilerisi Balcı Köyü, hemen sağda gördüğünüz kadrajı aldığım Muratlar. Balcı'nın yanından gittiğinizde EKŞİDERE ve dünya ünlü kaplıcalar mevcut. Ana yolda görüyorsunuz. Tarlamızın sadece iki yerinde toplamda beş adet büyük kaya var. Yani tuhaf bir şekilde hiçbir yerinde olmayıp sadece burada bir tanesi şu arkadaşlar. Şununla birlikte çıkartılabilir de durması da herhangi bir şekilde zarar teşkil etmiyor. Tuhaf. Burada bunlar mevcut. Buraya ceviz ekeceksiniz arkadaşlar. Yukarıya da bağ evinizi ruhsatlı bir şekilde yapacaksınız. Burada yaşayacaksınız temiz havada. Evet, şurada bir tavşan gibi bir şey gördüm. Yok, tavşan değil arkadaşlar.
Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Evet. Geçenki çekimimizde tavşan dibimizden çıktı. Bayağı bir koştu. Rahatsız ettik. Evet, bu yere sahip olmak istiyorsanız bizimle tabii ki iletişime geçmeniz gerekiyor. Şöyle tarlamızın alt kısmına doğru geçmeden, evet hemen bir tarla yanımızda. Şuradaki komşumuz küçük bir çiftlik yaptı. Arabasıyla kadar gelmiş. Orada resmi bir yol var. Tarlanın başlandığı yere kadar, şuraya kadar bir resmi yol var. Buradan da gelebiliyorsunuz. Alt yoldan da gelebiliyorsunuz. Size şöyle manzarayı göstererek aşağıya doğru inelim. Evet, burasını fiyat olarak biraz cazip tutacağım. Bakalım kime nasip olacak. Daha buralardan çok yer. Bizi takip etmeyi unutmayın. İletişim numaralarımı tekrar etmek istiyorum. sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış iki on on, beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on numaralı telefonlardan bize ulaşabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler. Allah'a emanet. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum.